Merhaba arkadaşlar. Zor Sorular serisine hoş geldiniz. Bu bölümde çember konusundan bir soruyla karşınızdayız. Görüntü şu şekilde: bir daire verilmiş. Dairenin iki farklı şekilde kesilen parçaları aşağıda gösterilmiş. Buna göre şekil 2'deki dikdörtgenin çevresi kaç birimdir diye sorulmuş bize. Önce bunu biraz daha net görebilmek adına şöyle büyük bir görsel oluşturalım. Dairemizin bir kanadı bu şekilde. Oluşan şu kenarın uzunluğu 12 birim. Genişliği de 2 birim. Yani şöyle burası toplamda 12 birim. Şuradaki genişlik de 2 birim. Hatta biz bunu R üzerinden gösterelim. Merkezimiz burası olsun. Tüm kenarın uzunluğu 12'dir. Merkezden buraya indirilen dikme bunu iki eşit parçaya böler. İkizkenar üçgen mantığıdır. Şunlara R dersek burası R eksi 2 olur. Toplam R olacak. Şuradaki uzunluk şuradaki yarıçap uzunluğuyla aynı olacak. Ve kirişi iki eşit parçaya bölecek. Şunu biliyoruz. O zaman buraya 6'ya 6 kaldı. Toplam kenar uzunluğu burada 12'dir. 6'ya 6 kaldı. 6 var, R eksi 2 var, R var. Özel üçgenden hemen bulabiliyoruz. Şunu diyebiliriz. Buradaki R eksi 2 8, R 10 olacak ki 6, 8, 10 durumu gerçekleşsin. Bizden şu alt tarafta kesilen şu parçanın uzunluğu isteniyor. Aslında bunu bulup çevre uzunluğu isteniyor. Yine aynı mantıkla R 10 çıktı zaten. Şuradaki parça 6 birim. Yani şuraya indireceğim parça 6 birim. Aynı şekilde kiriş iki eşit parçaya bölünecek. Burası 6 birim. Yine 6, 8, 10 üçgeni oluştu. Burada da yine kiriş iki eşit parçadan 8 oldu. 8, 8, 16 oldu. Kaç birim kaldı bu tarafa? Toplam yarıçap 10'du. Buraya da 4 birim kaldı. Yani bunun derinliği de 4 birimdir. Şöyle 16'ya 4. 20 oldu. Bir 20 de diğer tarafta var. 20, 20. Çevre 40 yapar diyoruz.